Yalçın Doğan, Hamburg'da savcı var, Washington'da savcı var. Ünlü söz malum, Berlin'de yargıçlar var. Sadece yargıçlar değil, Berlin'de, Washington'da hukukun üstünlüğüne saygılı ülkelerde savcılar da var. Bu söz nereden kaynaklanıyor? Yıl bin yedi yüz elli, iki yüz yetmiş iki yıl önce. Almanya'da Potsdam yakınlarında bir değirmen. Prusya Kralı ikinci. Frederick bir gün dolaşırken o değirmeni görüyor. Yerini çok beğeniyor. Değirmenin satın alınmasını istiyor. Oraya saray yaptırmak amacıyla. Değirmen sahibi vermem, satılık değil. Verirsin vermezsin. İkinci Frederick, ben kralım, her istediğimi yaparım, vereceksin. Değirmenci, alamazsın, Berlin'de yargıçlar var. Kral ikinci. Frederick bu yanıttan ders çıkartıyor. O da tarihe geçen sözünü söylüyor. Hiçbir güç, hiçbir siyaset, hiçbir iktidar, kral bile olsa hukuktan, adaletten üstün değildir. Günümüzde bize ne kadar yabancı ve uzak gelse bile benzer olay aradan geçen iki yüz yetmiş iki yılda kim bilir kaç kez tekrarlanmıştır. Bu kez yine öyle. Hamburg savcısı Başbakan Olaf Scholz'un sekiz yıllık e-postalarının incelenmesi talimatını veriyor. iki bin on bir on sekiz yılları arasında Hamburg'daki bir banka üzerinden ödemedikleri halde vergi iadesi alanların devleti kırk yedi milyon euro zarara uğrattıkları iddiası var. Bu yolsuzluk iddiasında o sırada Hamburg Eyalet Başbakanı olan Scholz'un rolü olduğu öne sürülüyor. Hamburg savcısı polise emir vererek günümüzün Almanya Başbakanı Scholz'un sekiz yıllık e-maillerinin incelenmesini istiyor. Savcının emriyle polis şu anda Başbakan Scholz'un o dönemde kendisine O dönemde kendisine gelen ve kendisinin gönderdiği e-mailleri inceliyor. Eğer kusurlu bulunursa hiç tereddüt yok, yolsuzluktan dolayı başbakanlığa veda, ardından yargı karşısına. Alman adaleti başbakandan kırk yedi milyon euronun hesabını soruyor. Bu gerçek bizim için bugün lüks. Hukuk ve adalet böyle bir şey. Bize uzak düşse de varlığını biliyoruz, günün birinde yeniden ulaşmayı özlüyoruz. Trump'ın evine baskın. Hamburg savcısı başbakanın on bir yıl önceki e-maillerine el koyarken Washington savcısı eski başkan Trump'ın evinin aranması talimatını veriyor Federal Soruşturma Bürosu F B I ajanlarına. Eski başkan, savcı emir veriyor, arayın evini. Neden? Devletin gizli belgelerini evine götürüp götürmediğine dönük bir soruşturma nedeniyle. Başkan iken devletin gizli belgelerine elbette sahip ama o belgeleri devletin kasasından yetkili yerlerinden çıkarması Amerikan yasalarına göre yasak. Başkan bile olsa yasak. Savcı emir verdi mi ne başkan tanıyor ne başbakan. Evi de aranıyor, e-maillerine de el konuyor. Hukuk üstünlüğü var, adalet var, yasalar var ve onların hiçbiri süs değil. Çünkü devlet var.
Kozmik Oda skandalı. Aralık iki bin dokuz, devletin gizli belgelerinin bulunduğu Kozmik Oda. Dönemin Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'a suikast iddiasıyla Cumhuriyet tarihinin en büyük skandallarından biri yaşanıyor. Kozmik Oda saatlerce aranıyor. Devletin gizli belgeleri elden ele dolaşıyor. Muhtemelen FETÖ'cülerin eline geçiyor. Olayla ilgili soruşturma dört yıl sürüyor. Sonunda tüm sanıklar beraat ediyor. Başka ne beklenebilirdi ki? Yargılananlar ve yargılayanlar aynı kampın adamları. En çok neyi özlüyorum? Pek çok şeyi. Özgürlüğü, ekonomik refahı, huzuru, barışı, şiddetin olmadığı bir ülkeyi, yalanın olmadığı bir ülkeyi ama en çok hukukun üstünlüğünü, hak ve adaleti, ekmeği, suyu arar gibi arıyorum. Tek bir liranın kahreden değeri. Ekmek fiyatı iki liradan üç liraya çıkartılıyor. İstanbul, Ankara ve İzmir'de halk ekmek fiyatı bir lira artıyor. bir lira. T V'de bu haberi izlerken o bir liralık zam için insanların nasıl kara kara düşündüklerini görüyorum. İçim cız ediyor. üç liralık ekmek kuyruğundaki bir yurttaş. Ben eve günde üç ekmek alıyorum çünkü başka gıdaya paramız yetmiyor. üç ekmek ayda altmış lirayken şimdi doksan lira oldu. Bu durumda bir ekmekten kısmak gerekecek. bir liralık zammın yol açtığı korkunç bir dram. O yurttaş ekliyor. Ben yetmiş yaşında bir emekliyim. Ömrümde bir lirayı bu kadar düşünmek zorunda kalacağımı hiç tahmin etmemiştim. Ben böyle bir şey görmedim. İnsanlar tek bir lirayı düşünmek zorunda kalıyorsa, tek bir lira bu kadar değerli ise Tayyip Erdoğan kalkıyor, bir de nutuk atıyor. Kimse aç filan değil. O zaman bu feryatlara kulak versin. üç liralık ekmek kuyruğuna baksın. Uzayıp gidiyor. Aynı gün A K P yönetimi Erdoğan başkanlığında toplanıyor. Toplantıda Tarım Bakanı bir sunum yapıyor. Tarım Kredi Kooperatifleri marketlerindeki ürünleri ve fiyatlarını anlatıyor. Bu haberin devamı şöyle. Erdoğan, Tarım Kredi Kooperatifleri marketlerinin kar amaçlı kuruluşlar olmadığını belirterek fiyatların düşürülmesi talimatını verdi. Ekonomik kurallara göre yönetilmeyen bir ülkede bir de o ülke eğer otoriter yönetime saplanmışsa fiyatların düşmesi bile talimata bağlanıyor. Bu aslında yeni değil. Enflasyonun tırmanmaya başladığı geçen aylarda marketlere, sanayicilere telefon ederek fiyatları düşürün talimatının verildiği sır değil. Saçma sapan göstermelik fiyat denetimleri yapmak yine Erdoğan yönetiminin icraatlarından. Ya bir liranın kahreden değeri kimin icraatı? Yalçın Doğan.